Geliyorlar usulünce beyaz toroslular, gri keten pantolon, yüzünde siyah gözlükleriyle. Sarkar omuzdan atkılar, belde lüverleriyle, bu dağlardan nam saldılar akrep apoletiyle. 96-21'den anons geçer, Viran sokak 4 numara. 3 ay boyu takip ettik izlerini, koyulduk hemen yola, tespit ettik yerlerini. Şafak vakti harap ettik piçin hücre evlerini. Girince ters kelepçe, bir yanda hepsi yerde. Anlatımdan bir daha sormam başkanınız Keje nerede? Arkadaşlar kolayınca birkaç tokat patlattılar. Keje eski fabrikada ne var ne yok anlattılar. Ertesi gün gazetelerde büyük manşetler atıldı. Örgüt ağır darbe yedi, tüm inleri basıldı. Tonla uyuşturucu ve silah ele geçirilirken faillerin 9'u ölü, birisi yaralı alındı. Alın bu iti sorgulayın, yandaşlarını öğrenin. Planlayıcı kimmiş sorun Solhan'daki eylemin. Ekmek yediği ülkenin askerine polis.